Rekabetler, tartışmalar, hikayeler, efsaneler hepsi Sporda Bitirim İkililer'de. Ben Kürşat Saruhan, bu programı Mete Şahin ile birlikte sunuyoruz. Bugün futbolda son 20 yılın en iyi altın ve gümüş kadrolarını tartışıyoruz. Şöyle 20 yıl geriye bakıyorum. Bence çok şanslı bir nesiliz. Öyle ki futbolun muhteşem yüzyılına denk geldik. Bu dönemde kimler yok ki? Messi'ler, Ronaldo'lar, Buffon'lar, Maldini'ler, Xavi'ler, Zidane'lar. Saymakla biter mi be? İşte bu bölümde son 20 yılın en iyi kadrosunu kuracağız. Tabii Mete abimle kavga etmeden bu programı tamamlayabilirsek. Ama 20 yılı Mete Şahin'le yorumlamak benim için şereftir. Hoş geldin diliyorum.
Hoş bulduk Kürşat'cığım. Çok teşekkür ediyorum bu güzel sözlerin için. Dediğin gibi katılıyorum. Gerçekten çok şanslı bir nesiliz. Son 20, 25, hatta birazcık daha zorlarsak 90'ların başında içerisine alırsak 30 sene içerisinde gerçekten futbol adına, estetik adına, fizik kuvveti adına değişik mentalitelere hizmet edebilecek futbolcular çıkarttı futbol piyasası. Bu yönden biraz önce saydığın isimler, işte Messi, Ronaldo artık zaten hepimizin bildiği isimler, Zidane, Ronaldo, Ronaldinho, Henry, Xavi, Iniesta gibi onlarcalarını canlı canlı izleme fırsatı bulduk. Bu bizim için dediğin gibi çok büyük bir şans.
Abi 20 dakikada 20 yılı konuşmak zor ama imkansız değil. Onun için hemen başlıyorum. Bir numarada sana isimler söyleyeceğim abi. Bunlarda hangi isimleri tercih edersin? İlk isim Buffon, ikincisi Casillas, 3 Neuer, 4 Van der Sar. Bunlar arasında bir numaradaki tercihin?
Hani bu listelere başlamadan önce şöyle bir şey de ifade etmek gerektiğini düşünüyorum. Yani bizim tabii ki bu futbolcular dünyaya mal olmuş kaliteli futbolcular, çok üst düzey futbolcular. Hani tabii ki bizim bir burada hadsizlik etmiş olmayalım ama bizce hani bizim izleyebildiğimiz kadarıyla yorumlarımızı yapacağız. Tabii bize ekleme yapmak isteyen arkadaşlarımıza da her zaman kapımız açıktır. Bence kale konusunda çok önemli olan şeylerden bir tanesi şudur. Yıllarca aynı formayı terletebilmiş olmaktır. Bu konuda burada saymış olduğum 4 isim içerisinde benim dikkatimi en çok Alman kaleci Manuel Neuer çekiyor. Ben onun için Manuel Neuer'i ilk sıraya koyabilirim. Zaten hem Bayern Münih'le hem de Almanya'da Kahn'dan sonra, ki Kahn da çok çok büyük bir efsane olmasına rağmen onun yokluğunu aratmayan bir performans göstermiştir Neuer. Neuer'i bir numaraya koyabilirim. Ama eğer altına bir de gümüş liste, hani buna da altın liste dersek gümüş listeye de belki Buffon'u koyabilirim diye düşünüyorum.
Abi ben de tam senin tersini düşünüyorum. Sen bir numaraya Neuer yazdın, 2 numaraya Buffon, yani gümüş kadroya. Ben altın kadroya Buffon, gümüş kadroya da Neuer yazıyorum.
Evet.
Çünkü Buffon'un daha çok dediğin gibi aynı formayı çok kez terletmişliği Neuer'den daha fazla. Ama bu tartışmada şöyle bir avantajımız var. İkimizin de tercihi aynı. Bunu ilerleyen Dakikalarda inşallah netleştiririz. Hemen 2 numaraya geçmek istiyorum izninle.
İnşallah.
2 numarada dünyanın efsaneleri mevcut. Cafu, Dani Alves, Philipp Lahm ve Zanetti. Bunların arasında tercihin kime olur abi?
Şimdi Philipp Lahm ve Zanetti tabii ki tam birer görev adamları. Savunma açısından görevlerini eksiksiz yerine getiren isimler. Ancak dünya futbolu son 20-30 senede öyle bir hale geldi ki sağ ve sol bekler açısından hücuma yapmış oldukları katkılar çok ön plana çıktı. Bu sebepten dolayı ben burada biraz herhalde Brezilya furyasına kendimi teslim edeceğim ve Cafu diyeceğim. Onun da Milan'daki efsanevi yaşamış olduğu üst üste 4-5 sezon unutamayanlardanım. Ondan önce de tabii bir Roma macerası olmuştu. Roma'dan Milan'a transfer olmuştu. Ama Milan'daki o Cafu'yu unutmak mümkün değil. 2 numaraya da tabii ki doğal olarak tartışmasız Dani Alves diyorum.
Abi bu ara Latin rüzgarından gidiyorsun. O zaman hemen 3 numarada da Carlos, Marcelo, Riise, Ashley Cole tercihleri arasında kimi seçersin?
Evet. Şimdi biraz önce söylediklerimin aynısı sol bekler içerisinde de geçerli. Burada da hep baktığımızda hücuma çok çok fazla katkıda bulunan, tabii ki defansif aksiyonlarını da hani 3.
Evet abi.
4. plana atmadan gayet sert bir şekilde uygulayan isimlerden bahsediyoruz. Tabii burada şimdi Madrid formasını 410 kez terleten Roberto Carlos var. Tabii Marcelo da aynı şekilde. Real Madrid'de o da çok efsanevi sezonlar geçirdi. Tabii şimdi Marcelo çok daha yakın dönem. Carlos biraz daha sanki uzağımızda kalıyor. Fenerbahçe'de de gördük kendisini. Ama ben burada galiba Marcelo diyeceğim. Çünkü Marcelo'nun defansif aksiyonlarının sanki Roberto Carlos'a göre bir tık daha üstün olduğunu söyleyebilirim. Ben onun için altın karmada Marcelo, gümüş karmada da Roberto Carlos diyeceğim.
Abi 2 numarada anlaşmıştık. Yine 3 numarada birbirimize kavga çıkartma sebebi <laughs> diyebilirim.
<laughs>
Ben Carlos'u 1, Marcelo'yu 2 yazıyorum abi. Carlos'u 2'ye yazdın ama ben Carlos'u yine 1'e yazacağım. Ve hemen stoper tandemine geçmek istiyorum. Stoper tandemini kimlerle oluşturursun abi? Numarada Maldini, Nesta, Ramos, John Terry.
Evet, bu da gerçekten çok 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 zorlanılacak alanlardan birisi. Mesela şimdi buradan Sergio Ramos'u silmek çok çok zor. Maldini gibi bir efsane, İtalyan efsanesini silmek çok çok zor. Burada zorlanıyorum gerçekten. Şimdi Ramos'un da günümüz futbolunda defansa savunma anlamında daha çok biliyorsun geçen gün 100. golünü de attı. Yani çok değişik bir defans anlayışı var. Ama ben diyorum ya, defansı sağlama almayı seven bir adam olduğum için yine burada İtalyan efsanesi Maldini'yi 1'e koyacağım. Ramos'u gümüş karmaya koyacağım. Ancak tabii Ramos'u biliyorsun onun da menşei kanat beki ama stoperde de tandem ikilisinde de değerlendirilebilir. Ama 1 numara benim Maldini'm, 2 numaram da Ramos diyorum burada.
Ben de senin tercihlerine aynen katılıyorum abi. Bir Maldini, iki Ramos. Maldini'nin oynayış şekliyle bir adım önde olduğunu düşünüyorum yani efsane olmasıyla.
Evet.
İnşallah Ramos da sonradan altın kadroya girer.
Evet.
5 numarada abi Puyol, Cannavaro, Pique, Ferdinand.
Evet. Şimdi burada da mesela burada direkt eleyebileceğim isim benim Ferdinand'tır. Ferdinand'ı bu dörtlü arasında çok fazla düşüneceğimi sanmıyorum. Pique, Puyol bunlar beraber de oynayan iki isim. Manchester United'dan geldi Pique'de. O da hem Premier Lig hem İspanya Ligi'nin tozunu attıran stoperlerden bir tanesi. Onun da hücum aksiyonları, tekniği çok çok üst düzey. Puyol tam bir kaptan, tam bir lider. Barcelona'ya yıllarını vermiş. 520 maça çıkmış Barcelona'da. O da çok büyük bir isim. Pique veya Puyol'dan birisini diyeceğim. Cannavaro da fizik açısından dezavantajı olmasına rağmen bu bölgenin hakkını veren adamlardan bir tanesi.
Abi şöyle,
Hatta ve hatta İtalya ile Dünya Kupası'nda kaldıran isimlerden.
evet abi şöyle Cannavaro tek altın topu alan stoper dünyada 2006'da.
Evet. O özelliği ön plana çıkıyor. Şöyle de bir durum var. Şimdi öyle bir kadro kuracağım ki ben birbiri arasında da bağlantı kopuk olmasın istiyorum. Mesela Maldini'nin yanına tabii ki Cannavaro mu Pique mi daha çok yakışır? Düşünüyorum. Cannavaro daha çok yakışır. Bir numaraya Cannavaro'yu koyuyorum. Altın karmama, gümüş karmama da Pique'yi koyuyorum.
Ben de burada yine çatışmaya girdik abi. Ben Puyol'u 1'e koyuyorum abi.
Evet.
Cannavaro'yu da 2'ye koyuyorum.
Pique'yi saymıyorum diyorsun yani.
Pique'yi saymıyorum abi. Zaten Pique'yi biliyorsun, Pique yapan Puyol'dur. Yine burada
Ama Puyol gittikten sonra son 4-5 sene içerisinde de Pique Barcelona'da biliyorsun var oldu. Şampiyonluk da yaşadı. Ve dediğim gibi Pique'nin teknik varyasyonları belki de dünyada bir daha karşımıza çıkmayacak derecede üst düzeyde. Benim çok hoşuma giden bir oyuncu Pique. Gümüş karmaya koydum. Bir numarada da Cannavaro Maldini ikilisi. Hani ben bu takımı bir yerde oynatacağımı düşünerek kurmaya da çalışıyorum. Benim için bu tarz kurulan kadrolarda önemli olan durumlardan bir tanesi de şudur. Kadroyu kurarım. Bu kadro sahaya çıktığında hem defansif aksiyonları hem hücum varyasyonlarını çok iyi bir şekilde yürütmesi gerekir diye düşünüyorum. Onun için birbiriyle uyumlu isimleri ve mesela orta saha defansif olmasın. Hayır, olur mu öyle şey? Defansif orta sahada olacak, ön libero'da olacak, ofansif kilit açıcı oyuncu 10 numarada olacak. O şekilde düşüneceğim. Onun için Cannavaro ve Pique'yi kadroda ben yerime yerleştirdim.
tamam abim. 6 numarayı söylüyorum abi. Xavi, Pirlo, Modric, Gerrard.
Evet. Gerçekten bu dört isimde yani hadi Modric'i belki şu an daha hala aktif futbol yaşantısına devam ettiği için kenara alabilirim ama Xavi Barcelona'nın efsanesi, Pirlo yani Milan'ın efsanesi, Gerrard Liverpool'un efsanesi. Yani gerçekten çok zorlanıyorum ama yani Gerrard'ın bendeki yeri çok ayrıdır. Yani Xavi'yi de gerçekten burada hani liste dışı bırakmak istemezdim ama ben 6 numaraya kesinlikle Gerrard derdim.
Gerrard mı diyorsun abi? Çok romantik oldu bu abi.
Evet.
Kusura bakma yani. Bu çok romantik oldu.
Niye?
Niye öyle düşündün Kürşat? Niye öyle düşündün?
Yani abi şöyle yani Xavi Pirlo varken yani gidip de Gerrard'ı seçmen çok romantik oldu. Hani dedin ya zaten ipucunu verdin.
Şimdi şöyle, ben bir kere şöyle söyleyeyim.
Çok severim dedim, bitirdin bizi.
Ben romantizmi seven bir adamım birincisi. Ben duygulara inanan, duygulara güvenen bir adamımdır. Birincisi bu. İkincisi de şimdi Xavi'nin tekniğini, takım uyumunu, ofansif aksiyonlarını, defansif yönde takımı toparlama, hiç bunları tartışamam. Pirlo da aynı şekilde. Ancak Gerrard bir savaşçıdır. Şimdi ben oraya bir tane isim koyacağım, savaşçı. Yanına iki tane daha ofansif koyarsam emin ol senin kadronu beşlik yapar.
Evet abi. Yani sen biraz daha taktik ve teknik açısından da düşünüyorsun.
Evet, onu da sana söyleyeyim.
Bu
Tabii ben kadro kuruyorum. Yani bana göre son 25 yılın altın kadrosu olacak bu.
evet.
Hani burada tabii ki bazı tercihlerim hani sanki 3. 4. isimleri seçiyormuşum gibi olabilir. Ama bu kadro sahaya çıktığında gerçekten şey yapar, ezici üstünlük kurar diye düşünüyorum.
Bakalım abi, benim de burada tercihim Xavi.
Bir saniye, Gerrard'ı koydum bile. İkiye kimi koydum?
2. Kime koydun abi?
İkiye de yani valla Xavi gerçekten şey oldu ama Pirlo'yu koydum. Gümüş kadroya da Pirlo'yu koydum.
Ben Xavi 1 diyorum, Pirlo 2 diyorum abi. 8 numarada abi Iniesta, Lampard, Busquets, Zidane.
Yani burada tartışmasız altın kadroda Iniesta ile kim arasında gideceğiz?
Zidane arasında mıydı?
Iniesta bir Zidane arasında gideceğiz. Tabii ki burada ben Zidane'ı tercih edeceğim. Gerrard'ın yanına Zidane yakışır. İkinci tarafa da tabii doğal olarak Iniesta.
Ben de abi Zidane 1, Iniesta 2 diyorum. Ben burada Allah'tan çatışmadık seninle.
<laughs> Evet.
Evet abi, asıl beyin, orta sahanın beyine geldik. 10 numaraya. Burada Brezilyalı Ronaldinho, Del Piero, Giggs, Modric.
Yani Giggs ve Modric zaten yani bana sorarsan hani dünyada hani ilk yüze zorlayabilecek isimler. Hani direkt ismini yazamayacağım isimler benim şahsen. Çok yetenekli futbolcular ama burada şimdi Ronaldinho ve Del Piero. Şimdi Ronaldinho gerçekten futbola 2000'li yılların başından sonra müthiş bir hava katmıştır. Paris Saint-Germain, Barcelona zamanı gerçekten Ronaldinho'nun insanların maç izleme sebebi olacağı adamlardan biriydi Ronaldinho. Onun için ben burada bir takımıma, şimdi biliyorsun hem Gerrard'ı aldım hem yanına Zidane'ı aldım. Şimdi bunların önüne tabii biraz daha şovmen yönü ön planda olan Ronaldinho'yu tercih ediyorum. Çünkü arkama güveniyorum artık. Çünkü Zidane ve Gerrard gibi iki tane yırtıcı isim var. Aynı zamanda defansif olarak. Rahatlıkla Ronaldinho'yu koyabilirim. İkinci olarak da tabii ki gümüş kadroya Del Piero.
Abi yine çatışmadığımıza sevindim. Ben de bir altın kadroma Ronaldinho'yu, gümüş kadroma da Del Piero'yu koyuyorum abi.
<laughs>
Dediğin gibi o tandemi oluşturmak önemli.
Evet.
Şimdi biz şovmen bir kadro kurmaya kalkarsak yani mahalle takımı Harlem'den farksız olmaz.
Evet.
Burada sonuçta bir teknik ve taktik strateji savaşına da giriyoruz.
Tabii ki. Kesinlikle.
Abi şimdi ileri üçlüye gelmek istiyorum. Sağ açıkta Messi, Kaka, Robben, Cantona.
Yani burada Zaten Cantona'nın menşei daha tabii farklı. Cantona daha hani santrafor vari oynayabilecek bir adam. Orada oynayacak adam. Robben de sakatlıklarla çok boğuştu. Kaka futbolu çok hani erken bıraktı. Çok erken bir yaşta bıraktı. Yani Messi buranın vazgeçilmezidir. Ben ikiyi düşünüyorum tamamıyla. Yani gümüş kadroyu düşünüyorum. Gümüş kadroda da büyük ihtimal Kaka'yı tercih ederdim. Çünkü onun oyun zekasına ve ofansif aksiyonlarına çok güveniyorum. 1 numara Messi, 2 numara Kaka diyorum.
Yine çatışmadığımız mevkilerden biri abi. Ben de Messi 1, Kaka 2 diyorum.
Evet.
Sol açıkta belki tartışmalar başlayabilir. Sol açıkta hemen zaman geçirmeden sana söyleyeyim abi.
<laughs> Bakalım.
Cristiano Ronaldo, Thierry Henry, Rooney, Totti.
Yani burada da şimdi Ronaldo'yu altın karmaya alamamak gibi bir durumumuz olamayacağını düşünüyorum. Çünkü Ronaldo da tam bir hem liderlik vasfını çok ön planda tutan bir adamdır. Hem fiziksel kuvveti çok üst düzeydedir. Hem teknik kapasitesi yüksektir. Ronaldo buranın gümüş kaftanıdır. 2 numaraya da ben zaten bir Henry hayranıyım. Fransız Thierry Henry. O da atletizmci bir anne babanın oğlu olduğu için müthiş estetik futbol kültürüyle, kalitesiyle çok ön plana çıkan bir isimdir. Onun için Ronaldo ve Henry diyorum. Ronaldo altın karmama, Henry de gümüş kadroma geçer.
Evet abi. Yine ne yazık ki hayal kırıklığına uğradım. Çatışmak istedim ama burada yine çatışamadık.
<laughs> Evet.
<laughs> Ronaldo 1, Henry 2. Zaten abi Messi ve Ronaldo'yu hep bir ve altın kadrolarımıza yazıyoruz. Yani ikisi birbirinin aslında birbirleriyle rekabet ediyor ama aslında vazgeçilmezler.
Yani evet, yani şöyle bir şey var.
Birbirlerini tamamlayan şeyler.
Sokaktan geçen 100 insana sormuş olsak herhalde bu mevkilere Messi ve Ronaldo haricinde üçüncü bir alternatif koyabilecek kişi sayısı herhalde hani bir bile değildir diye düşünüyorum. Messi ve Ronaldo'yu buraya koymakla biz mükellef durumundayız. Mükellefiz. Yapabilecek bir şey yok.
Abi şimdi son 11 numaraya geldik. Belki bir numarada altın kadroyu da koymasında hiç zorlanmayacağım bir isimler var ama ikinci de yani gümüş kadroyu koyarken zorlanacağımız isimler var.
Evet. Evet.
Bu mevkide de Brezilyalı Ronaldo, Zlatan İbrahimovic, Rivaldo ve Raul var.
Evet.
Zaten ben birinci tercihini biliyorum da abi ikinci tercihini çok merak ediyorum.
Burada tabii Brezilya Ronaldo herhalde dünyanın belki de gelmiş, gelecek en yetenekli santroforu. Bak en yetenekli diyorum çünkü performans anlamında belki çok fazla bir şey göremedik erken sakatlık sebebinden dolayı. Ama tabii burada Ronaldo'ya haksızlık etmemek lazım. Ronaldo hem yeteneği bakımından hem de tabii Inter zamanında göstermiş olduğu performans, özellikle söylüyorum performans açısından Ronaldo'yu bile koyarız. Ama ikinci gümüş kadroya koyabileceğim isimler İbrahimovic, Raul ve üçüncü isim neydi Kürşat'ın?
Rivaldo abi.
Yani Rivaldo'yu almam oraya ben. Rivaldo'yu almam. Raul da orası için çok iddialı. İbrahimovic de biraz fazla <laughs> merkezi Yüksek bir oyuncu. Oraya ben farklı bir isim düşünsem nasıl olur?
Çok güzel olur abi.
Çok güzel olur. Yani oraya mesela ben şöyle Ukrayna civarlarından bir isim düşünsem, Shevchenko diyorum ben, Sheva diyorum.
Şevçenko mu diyorsun abi? Bak, çok güzel oldu abi bu.
Gümüş kadroya.
Evet. Benim gözden kaçırdığım bir isim oldu.
Evet.
Şevçenko. Onu gözden aslında şöyle kaçırmak değil de Milan'da bir efsane ama biliyorsun Abramovich'in Chelsea'ne gittiğinden sonra bizim için bir hayal kırıklığı oldu biliyorsun.
<laughs>
Sheva.
Kesinlikle.
Sheva.
Kesinlikle. Ama işte hep burada söylediğimiz şey şu. Gerçekten bir takımda senelerce ter dökmek, o takım için başarıların altına imza atmak birkaç farklı takımda bu işi başarmaktan çok daha kolay. Tek takımda bu işi yapmak daha kolay bir vasıf. Keşke Shevchenko bir Milan efsanesi olarak futbol hayatını sonlandırsaydı da Abramovich'in Chelsea'sinde izlemek zorunda kalmasaydık diyorum ben de. Doğru. Ama Sheva gerçekten Milan zamanındaki performansıyla, bak bunu özellikle altını çizerek söylüyorum ikidir. Yani performans bambaşka bir şeydir. Yetenek bambaşka ama yeteneği sahaya dökebilmek adına Shevchenko çok şeyler vermiştir. Aynı zamanda milli takım bazında da Shevchenko'nun yaptıkları tartışılmaz. Ukrayna'dan iki isim daha söyle desem herhalde sokakta kimse bana iki isim daha sayamaz ama Ukrayna futbolu içinde Shevchenko çok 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 önemlidir.
Aynen abi. Şevçenko hakkında dediklerine katılıyorum. Yalnız işte o benim Chelsea'deki performansı bir hayal kırıklığı olduğu için ben ikiye Zlatan İbrahimovic demek istiyorum.
Evet.
Çünkü o da Balkan futbolunun en büyük yetiştirdiği futbolculardan biri. Yaşı 39 olmasına rağmen hala Milan'da üst düzey bir performans sergiliyor.
Evet.
Hiçbir zaman klasını ve performansını düşürmedi. Burada son ismi de tartışmış olduk abi. Bizim seninle tabii ki anlaşamadığımız mevkiler şunlar.
Evet.
Kalede anlaşamadık abi. Şöyle anlaşamadık. Buffon'u ben 1'e, sen 2'ye yazdın. Neuer'i ben hiç altın kadroma almadım ama sen 1'e yazdın.
Evet.
Stoper tandemlerini hiç birbirimize benzemiyoruz. Özellikle Gerrard'ı Xavi'nin yerine yazman beni zaten bitirdi abi. Yani bitirdin bizi abi bu konuda. Ama seninle yaklaşık 7 tane mevkiyi ortaklaşa bulduk.
Evet.
Şimdi kalede Neuer'de ısrarcısın değil mi abi?
Evet. Ama evet. Neuer'de ısrarcıyım. Çünkü gerçekten Neuer Almanya gibi bir sistem takımında Oliver Kahn'ın ardından gelip de o kaleyi yıllarca koruması, Bayern Münih kalesinde yıllarca devleşmesi, başarıdan başarıya koşması benim için çok önemli. Buffon da tabii ki aynı şekilde ama işte Buffon'un da futbola hala devam etmesi beni ikinci plana atıyor. Yoksa yani ikisini birbirinden fotofiniş ayırır. Herhangi bir hani ya şu çok iyidir, şunun şu özelliği kötüdür diyebileceğimiz iki kaleci değil bunlar. Yani iki kaleci de dünyanın belki en kusursuz iki kalecisi. Ama benim için Neuer'in Bayern Münih ve Almanya performansı gerçekten çok şey olmuş, belirleyici olmuştur bu konuda. Neuer'den vazgeçmiyorum.
O zaman Mete abim bu tartışmalı konuları bir kenara bırakıp altın kadronu sayayım mı?
Say bakalım.
1. Kalede Neuer, 2.
Evet.
Cafu, 3. Marcelo, 4.
Cannavaro, 5 Maldini, 6 Gerrard, 8 Zidane, 10 Ronaldinho, 7 Messi, 9 Cristiano Ronaldo, 11 numara Brezilyalı Ronaldo.
Çok, çok
Doğru mudur abi?
doğrudur. Gerçekten bu kadro efsane bir kadro olmuş. 11 futbolcuyu bir arada izleyebilmiş olsak herhalde <laughs> bir daha futbol izlemezdik. Çünkü aynı tadı başka bir yerden almamız mümkün olmazdı.
Gümüş kadronda şöyle çıktı abi. Kalede 1 Buffon, 2 Dani Alves, 3 Carlos, 4 Pique, 5 Ramos, 6 Pirlo, 8 Iniesta, 10 Del Piero, 7 Kaka, 9 Henry ve 11 numara son gün son dakikada patlattığın Shevchenko.
Buffon. Evet. Evet, son dakika golünü <laughs> atmayı da seven isimlerden birisi Shevchenko. Gerçekten iki kadroda efsanevi kadrolar oldu. Çok efsanevi futbolculardan oldu.
İki kadro birbirleriyle oynasa hangisi yener abi? Birinci kadro mu, ikinci kadro mu?
Şimdi eğer ben iki dersem kendime ihanet ederim. Tabii ki de birinci kadro yener.
Abi ama futbol bu. Ne olacağı belli olmaz.
Yani
Futbol bu.
tabii top yuvarlak ama tabii topa yön veren isimler de çok önemli. Birinci kadro ikinci kadroyu yener diye düşünüyorum. Çünkü yani defansı sağlama aldığımı düşünüyorum. Defansıma çok güveniyorum. Orta saha ve ileri topu çok iyi yönlendiren isimlerden oluşuyor. Sadece burada şöyle bir sıkıntı olabilir. Hani Real Madrid'in zamanında yaptığı Los Galacticos burada işlerse, herkes birbirine girerse bu kadronun içerisinde ancak o olabilir. Hani sen lidersin, ben liderim kavgası olabilir. Bunun harici kadro ikinci kadroyu yener. İlk kadro bana göre şu an dünyada kurulabilecek bütün kadroları yener. Yani ben öyle bir kadro olduğunu düşünüyorum.
Abi sana 2-3 noktada katılmıyorum. Çünkü kurduğun stoper tandeminde daha iyi tercihler olabilirdi. Mesela ben Puyol'u yazardım. Sen Puyol'u tercih bile etmedin.
Yolu tercih etmedim ama Cannavaro'dan bahsediyorum.
Ama Pique'yi.
Cannavaro dediğim adam hani İtalya ile beraber Dünya Kupası şampiyonluğu yaşamış, kendi kulüp takımıyla şampiyonluklar yaşamış, bir efsane olmuş bir adam. Tabii ki de Puyol da çok çok önemlidir. Çok büyük bir liderdir Puyol ama Cannavaro özellikle Maldini ile anlaşması bakımından benim altın karmamda iş yapacaktır yani. Cannavaro ve Maldini dünyanın en iyi 5 stoperi, 5'li tandemi diye düşünürsen Cannavaro ve Maldini bu ilk 5'e girer diye.
Benim de altın kadrom şöyle çıkıyor abi. 1 Buffon, 2 Cafu, 3 Carlos, 4 Puyol, 5 Maldini, 6 Xavi, 8 Zidane, 10 Ronaldinho, 7 Messi, 9 Cristiano Ronaldo, 11 Brezilyalı Ronaldo. Gümüş kadromda şu şekilde: 1 Neuer, 2 Dani Alves, 3 Marcelo, 4 Cannavaro, 5 Ramos, 6 Pirlo, 8 Iniesta, 10 Del Piero, 7 Kaka, 9 Thierry Henry, 11 Zlatan İbrahimovic. Abi peki bu iki kadrona da teknik direktör koymak istesen altın kadrona kimi koyarsın, gümüş kadrona kimi koyarsın?
Altın kadroma Şenol Güneş, gümüş kadroma Mustafa Denizli. <laughs> Yani şimdi tabii zor.
Ama bence iyi tercihler abi.
<laughs> Evet, biter gider ama tabii şöyle, burada tabii teknik direktöre ne kadar iş düşer? İlk önce bunu tartışmak lazım. Teknik direktör olsan olur, olmasan olur gibi bir iki kadromuz var elimizde.
Ama şimdi hocaların da kıymetini bilelim diye abi. Değer verelim diye sordum sana bunu.
Evet, evet. Ama ben şimdi desem ki mesela Zidane biliyorsun Real Madrid'le üst üste kaç sene Şampiyonlar Ligi'ni mi aldı?
3. Evet abi.
Yani şimdi ben Zidane desem ne diyecek? Hem futbolcu hem teknik direktör mü olacak? Onun için şöyle düşüneyim. Buraya hani biraz daha böyle ortalığı toparlayıcı yönde etki kurabilecek isim düşünmek lazım burada teknik direktör olarak. Senin önerebileceğin isimler var mı? Yoksa ben
Abi ben total futbolun kralını öneriyorum. Tabii ki kim? Guardiola abi. Bize sorulacak soru mu? Ben sana sorduğumda direkt dedim ki bu şimdi Klopp der ya dedim. Yine çarpıştığımız nokta diyecektim.
şimdi şöyle bak, Klopp'u tabii ki de söylerim. Klopp bu kadroyu yönetir.
Senin ikinci diyeceğin isim de büyük olasılıkla
Ama şimdi burada 11 tane yıldızdan bahsediyoruz. Yani 11 tane yıldızdan bahsediyoruz. Ondan kaynaklı ben düşünüyorum şu an. Bence bu kadroyu çok iyi yönetebilecek Los Galacticos da zamanında yönetmeye çalışmış Del Bosque diyeyim ben. Burada bir sürpriz isim vereyim. Vicente Del Bosque diyorum ben.
ben bu kadroyu yönetecek tek adam biliyorsun abi total futbolun benim seyircisi olarak Guardiola diyorum abi.
Evet.
Hürmetler.
Guardiola diyorsun.
İkisi de İspanyol ama
Ben ikinci kadromu ben Jürgen Klopp'a tabii ki çalıştırırım ama birinci kadroda bir sürpriz yapayım. Vicente Del Bosque diyorum yani.
yine yaptın yapacağını abi.
<laughs>
Yine kuralları yıktın geçtin. Farklı bir isim söyledin.
Evet, öyle oldu.
Yani abi bu isimleri aslında tartışmak büyük bir zevk abi. Hele seninle tartışmak benim için daha büyük bir zevk oldu. Sınırları aştık, kuralları yıktık diyelim. Senin farklı yorumlarına farklı bir kadro ortaya çıktı ama yani bunu dinleyicilerimizin takdirine sunalım.
Takdire bırakıyoruz. Evet.
Zaten en iyi kararı dinleyicilerimiz verecektir abi. Kimin haklı olduğunu görecektir yani. Benim söylediğim isimleri.
Evet.
Zaten Puyol'da yıktın bizi abi.
Evet.
Puyol'da yıktın.
<laughs>
Gerrard'da yıktın. Bitirdin bizi yani aslında.
Yani evet. Evet, evet.
Ama dediğin gibi bu 20 yılda öyle bir yüzyıla düştük ki abi. Milenyum çağına düştük ki isimleri tartışırken bile birbirimize giriyoruz. Ama bu bizim için büyük bir zevk oldu. Sen son 20 yılda ne demek istersin abi futbol hakkında?
Evet. Dediğim gibi son 20 yılda futbol hem teknik, taktik manada, hem futbolcuların kalitesi babında, hem teknolojinin yükselmesiyle imkanların çoğalması babında çok büyük yol kat etmiştir. Burada öne çıkan yıldızlar futbolun zevkine daha da fazla zevk katmıştır. Bizim açımızdan da bu müthiş bir şanstır. Bu şansa kadir olduğumuz için gerçekten kendimizi çok şanslı addediyorum ben. İnşallah ilerleyen senelerde de farklı yıldızlarla devam edecektir diye düşünüyorum. Hani Mbappe'ler, belki Neymar'ın artık yaşı geldi ama Mbappe'ler, Haaland'lar, Lewandowski'ler var. Bak geçen program konuşmuştuk. Onlarla da devam edecektir. Bundan sonra üstüne koya koya gideceğini düşünüyorum ben. Geriye gitmez diye düşünüyorum.
Ama abi son 20 yılda verdiği zevki vereceğini düşünüyor musun?
Yani tabii ki şimdi burada Ronaldinho'lar, Zidane'lar
Bir romantik olarak abi Gerrard oraya yazdın ya. Oradan ben hesaplıyorum, sen zevk almazsın.
<laughs> yani şimdi Gerrard ve romantizmi ben yan yana çok fazla koyamadım. Şimdi Gerrard gerçekten oyunun içerisinde agresiflik katsayısını çok yükselten bir adamdır. Defansif olarak.
Abi çok iyi hatırlıyorum. O son şampiyonluğu kaçırdığında hatırlıyorsun değil mi? Birlikte maç izledik. Chelsea'de ayağının altında topu kaçırdığı gün benim işim bitmişti ya Gerrard.
<laughs> Ama orada yanlış krampon seçimi vardı. Ayağa kaydı adam.
Abi seninle yan yana oturuyorduk biz ya.
Hakkını yemeyelim. Evet, beraber izlemiştik o maçı.
Hatta golü de atan Demba Ba'ydı. Hatırlıyor musun?
<laughs> Evet. Premier Lig'deydi o zaman Demba Ba. Gerrard'ın ayağı kaymıştı bir pozisyonda. Topu rakip takım almıştı. Chelsea Liverpool maçı. Doğru. Gerrard'ın ayağı kaymıştı ama orada. Tekrar tekrar söylüyorum. Gerrard orada hani pas hatası ya da top kaybı olarak nitelendirebileceğimiz bir durum değil. Ayağa kaymıştı Gerrard'ın. Sebep oydu. Yoksa Gerrard yapmaz öyle şeyler.
Abi bu hayal kırıklığıyla bu 20 yılı tartıştığımız programı da ben burada bitiriyorum abi.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ olun. Ağzına sağlık.
Değerli yorumların için çok teşekkür ederiz abi.
<laughs> Ben de çok teşekkür ederim.
Gerrard olmasaydı iyi olurdu. Daima sporla kalın diyoruz. Hoşça kalın.
Sporla kalın, hoşça kalın.